Öncelik olarak Nisan ayı itibariyle e, külüme ve fındık kozalak akarına karşı zararlarla mücadele yapılabilir. Aynı zamanda e, yabancı ot ile mücadelede tırpanlamayla da buna başlanabilir. E, bunun akabinde ise meyvelerin üç dört milimetre büyüklüğüne eriştiğinde fındık kurdu ilaçlaması yapılır. E, yeşil kokarcayla mücadele de aynı zamanda başlanılabilir. Tırpanlı motorla e, yabancı otla mücadele kapsamında yapılırken bitkilerin ana gövdelerine zarar vermeyecek şekilde e, tırpan yapmaları da ayrıca dikkat etmeleri gereken hususlardan bir tanesidir.